Herkese selam arkadaşlar, ben Çılgın Oyuncu'dan Emir. Bugün sizlerle birlikte Zula ikiyi çekeceğim. Birinde arka, arka planımız bayağı bir kötüydü. İkincisinde öyle olmayacağını umuyorum. Lan siz ne ara başladınız lan? Ne ara başladınız lan? Ben daha yeni girdim oğlum. Neyse. Tabii. Abi bizim ülkeyi doya... Ne tövbe estağfurullah. Kırmışlar abi, kırmışlar, kırmışlar ne tövbe estağfurullah, kırmışlar ya. Bildiğin kırmışlar. Takip edin beni. Övüye. Ya bismillah, bismillah. Combo. Jumbo. Hop. Kasap olacağım. Oley, seri katil oldum ya. Oh. Seri katil oldum. Daha arkadaşlar bunun videosunu birleştireceğim. Bu telafi videosu. En baştan bile söylemedim, unuttum da telafi videosu bu. Çünkü birinci video acayip kötü olduğunu gördüm videoyu izledikten sonra. Ama istemeden yayınlamışım. Birleştirirken öyle görünmedi. Birleştirirken galiba hata oldu. Arka plandan güneş ışığı yüzünden ben gözükmemişim daha doğrusu. Sonra ön izlemeyi yaptım. Çüş! Shotgun'ı var adamın. Ön izleme sarsırıl, sarsırılınca şey videonun sarsılmamasını sağlıyor. Mesela Zula'da silah bomba atarken çok sallanıyormuş. M üçün de senin de teker teker elinden öperim. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe ya. Tövbe. Zaten görüldü. Çoktandır. Abi uyuyorsun sen.
Ah ya, seri katilden sonra ne geliyor? Öğrenmek istiyorum. Abi ya. Uğraştım olmadı. Ana ana ana. Kelle avcısı oldu ya. Kelle avcısı da. Neyse sizin için arkadaşlar. Hop. Çekil lan buradan küçük fare tallası. Senin yüzünden buğdaylar yetişmiyor. Ya arkadan önden bildiğin tutuyorlar ya. Tövbe estağfurullah. Aleykümselam. Türküz. Allah'ın selamını almamak olmaz. Nerede, nerede, ne olursa ol Allah'ın selamını al. Nereye kaçmaya çalışıyorsun bebeğim? Seni her zaman görebilirim. Zıpla. Vur. Nişan al. Vur. Ya abi adamı öyle bir vurdum ki ya. Sağ ol abi. Daha oynamaya başlamadım yalnız. Nasıl oluyor? Çüş deve oha çüş. Tarıyor adam ya. Ben de emirim ya. Gel buraya lan. Oha hala tarıyor. A R K X yüz altmışı var. Benim neyim var? Benim A K mi A R X mi Allah bilir. Galiba A R K'ydi. İki kişi. Öyle. iki yüz olmayacağınız mı lan? iki yüz olmayacağınız mı? iki yüz, iki yüz, iki yüz. Kaç kere sarı katil oldum. Oğlum bak var ya sizin. E ben. Mesaj geldi. Kimden geldi acaba? Neyse boşver, video çekiyorum. Videonun sonunda bakarız. Size de gösteririm. Sağ ol abi.
Allahu Ekber. Bir de arkadaşlar dönem sonunda karne notumu göstermek istiyorum. Clash Royale'den gelmiş. Taş sandığınızı açabilirsiniz demiş. O zaman aklıma bir şey geldi. Clash Royale serisi çekeyim mi arkadaşlar? Onu da yoruma yazarsınız. Tabi abi. Baban ya bunun da kafasından alırsam kelle avcısı da olacaktım ya. Ben neyim? Maviyim. Tamam, sıkıntı yok, yeniyorum. Oh yeah. Önceki maçı kaybetmiştim. Ve arkadaşlar videoyu birleştirirken gördüm. Bir tane daha gelin. Kelle avcısı olayım. Kelle avcısı olmak istiyorum. Vurma, vurma Michael. Michael. Vurma Michael. Vurma Michael. Ya Michael vurma Michael. Ben altıyım o beş. İki bölüm daha çekiyorum. Yani PES iki bin on altı beni bekle. Yarın PES iki bin on altı çekmeye çalışacağım. Olmazsa Clash Royale. Çüş abi sen nesin ya Oğuz? Bir vuruyor altmış kilometre uçuyoruz ya. Vurma. Seni gidi deli oğlan. Aklını alırım. Arkadaşlar Recep İvedik'te öyle bir laf kullanmışlar ki Recep İvedik beşte. Daha çok laf sokma ve komedi olmuş. Laf sokmalarını beğendim. Gerçekten çok güzel lafları var. Özellikle Recep Kovboy. <gasps> Ne kolay sana koymak ne kolay. Lan! Ben Türk'üm. Türkler kavga ve savaş yapmaz. Biz Türk'üz. Estağfurullah, bizim Allah'ımız var. Arkadaşlar on abone olunca on aboneye özel video çekmeye düşünüyorum. Daha şimdiden. Ve üç beş abonem ne var? Tabii abi. Abim pro diyecektim. Arkadan geldi ta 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 ta. Bismillah ya. Yok lan. Zaman makinesi. Makine dairesine gittim. Zaman makinesi ne var?
Çüş. Abi çıkma, abi çıkma. Tarayacaklar seni abi. Hadi dört tane kaldı. Rumbo bunu başarabilirsin Rumbo. Bir, iki, üç. Oo, son adamı ben vurdum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve önemlisi olarak kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.